Sevmem beyazı ben öyle. Saflığın rengi deseniz de sevmem. Kefen beyaz. Ölmüş bedenin rengidir o. Ölümün rengidir beyaz. Soğuğun ete kemiğe bürünmüşlüğüdür. Can çekildiğinde damarlarından, can çekildiğinde vücudundan, yüzüne vuran, bedenini saran renktir. Ayazın rengidir beyaz. Yüreğine ayaz düşenleri düşün hele. Donuk, soğuk ve bir o kadar boğuk. Hüznün, dargınlığın, kırgınlığın, belki de hissizleşmenin, hatta duyguların kifayetsizleşmesidir. Yürekteki o donuk ayaz. Namı diğer, acımasız beyaz.